Merhaba arkadaşlar. İsviçre'den nasıl iki günde vize alınır size kısa bir video çekmek istedim. Ee, biz Türkler tabii randevu bulmakta Avrupa ülkelerine şu anda çok e, zorluk çekiyoruz. Yani aylar, hatta bir arkadaşım var sekiz aydır e, gideceği ülkeden randevu bulamıyor. E, ama İsviçre'den zor olmasına rağmen iki günde biz vizemizi nasıl çıkarttık, sürecimizi nasıl yaşadık size kısaca anlatmak ve sizlerin de aynı yolu ve yöntemi deneyerek Avrupa'daki ülkeleri görmenizi istiyorum. Tabii Fransa, e, Almanya ya da diğer ülkeler için bunu söyleyemeyeceğim. Ben İsviçre'de yaşadıklarımı ve süreci, kolay yöntemi, basit yöntemleri size anlatmaya çalışacağım. E, ben az önce V F S Global'den geliyorum. Zarfımı aldım. İçinde pasaportum var. E, açmadım. Sizinle birlikte açacağım. E, şu anda e, hala şey yapışık, e, açmadım. E, ama şuradaki yeşil e, renk beni çok umutlandırdı. Yüzümde de bir gülümseme bıraktı. Umarım onaylanmıştır diyorum. E, çünkü her şeyimi eksiksiz ve tam yaptım. E, benim sürecim, karar verme sürecim, İsviçre'ye öncelikle karar verme sürecim on Kasım'da başladı. on Kasım'da gitmeye karar verdim. Arkadaşlarım gidecekti. Ben de onlarla gitmek istedim. Onların yeşil pasaportu olduğu için sorun yoktu. E, ancak e, tabii randevu bulamayacağımı düşündüm. E, işte kendim bu arada e, müracaatımı yaptım. Tamamen hiçbir aracı kurum, kurum kullanmadım. Hiçbir e, bir uzman da e, uzmana da danışmadım. E, kendim İsviçre Global, İsviçre'nin V F S Global yetkili e, acentesinden, yani vize merkezinden e, üyelik kaydımı oluşturdum. E, yönergeleri izledim. E, oradan e, randevu aşamasına kadar geldim ama tabii ki dolu ilk girdiğimde e, bana dolu olduğu uyarısını verdi. Daha sonra gün aralıklarıyla tekrar tekrar deneyin dedi. E, ben iki gün sonra e, tekrar bir girdim siteye ve birden e, bekleme listesine alınmak ister misiniz diye, yani yönergeleri ilerledikten sonra bekleme listesine alınmak ister misiniz diye bir onay çıktı. Ben de evet dedim ve bekleme listesine geçtim. E, ve on sekiz Kasım'da da bana mail geldi, e, randevular açılmıştır diye. yirmi beş ve yirmi altı Kasım'a iki güne randevu açılmış, sabah dokuz ve dokuz buçuk saatlerinde. E, ben hemen sabah dokuz saatini seçtim. E, bu sürede de evraklarımı hazırladım ve V F S Global Ankara e, Vize Merkezi'ne gittim. E, bundan sonraki süreci de diğer bölümde anlatacağım.